Anne!
Ay Sofia.
Ay süperler ya. Baksana.
Tamam yavrum.
Bak bak şuna. Ay böyle süper süper olacak süper.
Gördüm kızım, gördüm.
Gel gel gel. Ay şu arkadakine bak.
Evet, çok güzelmiş. Çok güzel.
Ay.
Tamam yavrum, acele etme, yavaş.
Gel de şuradan bakalım.
Sofia bir dur.
Ay şunlar böyle.
Hadi, hadi.
Hadi gel gel içeri girelim hemen. Ay ne kadar güzeller.
Güzeller.
Hangisini giyeceksin önce?
Hadi yukarı.
Nerede? Yukarı mı çıkacağız?
Yukarı, yukarı, yukarı çık.
Ay! Çok güzelmiş ya. Hangisini deneyeceğiz?
Hoş geldiniz. Buyurun.
Merhaba.
Hoş bulduk, merhaba.
Merhaba.
Ee, biz hangisini deneyeceğiz?
Şunu, su, su, su.
Ee, şu. Şunu denemek istiyoruz.
Sizin için mi?
Hayır. Annem için.
Benim işim.
Tabii.
Anneciğim.
Olmuş mu?
Harika olmuşsun. <laughs> Yürüsene bir anneciğim, şöyle bakayım bir. Bu ne şimdi? E yürümek mi oldu bu şimdi?
E, evet.
Öyle değil anneciğim. Manken gibi böyle asil yürüyeceksin. Bak beni izle şimdi. Böyle eteğini tutacaksın. Yavaş yavaş salına salına gideceksin.
Hmm.
Hadi yürü bakayım, izleyeyim ben de.
Tamam, yürüyeyim.
Yavaş yavaş salına salına. Böyle asil salına salına böyle. Süper oldu. Çok güzel oldu. Ama
Hı. Yok.
acaba bir de şunu mu denesek?
Ay yok Sofia, işte oldu bu, çok güzel.
Yok yok, bir tane daha deneyeceğiz. Şunu bir deneyebilir miyiz lütfen?
Tabii.
Ya kırk yılın başında evleniyorsun. Ay bir tane mi gelinlik deneyeceksin? Hayır hayır, hepsini deneyeceksin. Onu da deneyeceksin, onu da deneyeceksin. Ay, hep... Ay niye denemiyorsun ya?
Hayır hayır, denemeyeceğim, istemiyorum.
Hepsini deneyeceğiz. Ay lütfen hepsini.
İstemiyorum.
Heh.
Ne oldu?
Nasıl olmuş?
E çok güzel olmuş.
Ben istemedim. Baksana surasına, sunlara falan.
Ha, doğru. Ben de sevmedim aslında. Bir de şunu deneyebilir miyiz? Lütfen, lütfen.
Tabii. Sunu mu?
Ay, sizi de yoruyoruz, kusura bakmayın ama annem sonuçta. Babamla evleniyor biliyor musunuz? Çok heyecanlı.
Ne güzel. Sofia sus.
<laughs> Çok güzel olacak. Güzel olacak, güzel olacak. Hakikaten şu... Evet.
Deminki de güzeldi.
O güzel olacak, o güzel olacak. Onu deneyelim.